Aura nedir? Kişinin fiziksel bedeni etrafında bulunan ve gözle görülmekten ziyade hissedilen enerjetik bir alan olarak tanımlanabilir. Ama kimilerinin aura seviyesi o kadar yüksektir ki onlar yanınıza geldiğinde inanın hissedersiniz. Peki sizin aura seviyeniz yüksek mi? Eğer aurası yüksek ve sigmaysanız bu videoyu beğenin dostum. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türkiye'de, hatta dünyada ilk Aura Challenge videosunu biz yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü müziklerle uğraşmak gerçekten çok zordu. O yüzden beğenirseniz sevinirim. Sizce elimdeki bir Türk lirası tura mı gelecek yoksa yazı mı gelecek? Yorumlarda yazın arkadaşlar. En iyi kamuflajı ben yaparım. Hayır, ben yaparım. Woo! Seni göremiyorum dostum. Hadi ama bu sadece bir duş başlığı ha. Bana dokunmamalıydın pislik.
Índio come xota, índio come cu, índio come xota.
Of. Ben kay. Ben kay. <laughs> Eksi bir milyon aura. Oh. Artı dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin aura. Oh damn. Eksi aura birader.
Edit by Sojay.
Tüylerim diken diken oldu, ne biçim kedi aurası birader. Bakışlara bak. Tipe bak birader, insan yer bu ya.
Üf. Tekrardan. Adam karizma birader. Çok iyi be. Adeta havalandılar. Thierry Henry. Bilmeyenler bu adamı izlesinler, futbol severler. Real Madrid birader rakipte yalnız ha. No cats. Gel de benim onu billurlarıma anlat. Dercesine yatmış birader. Kemalsunal.
Kim dikti bunu buraya ya?
Beğendim şapşalları, iyi oğlan. Ahmet çabuk gel. İşte enişten olacak çocuk. Nasıl buldun? Hı?
Seninle evlenecek enayi plakisi bu demek.
Aa, kıskandın mı yoksa?
Nesini kıskanayım be? Salağın teki bu.
Ama öyle salak ki çıldırtıyor insanı.
Ben haddini bildiririm bu ahmak herifin.
Futbolcu olacakmış. Bıçaklı mı?
Neden? Olamaz mı?
Hmm. Siz de beni bu şapşalla barıştırmaya kalkıyorsunuz. Al yüzüğünü de kafana çal. Bizim şapşal oyuna giriyor.
Thompson iyice keçileri kaçırdı. Hale bak. Maç komediye döndü. Oh, neyse, üç dakika kaldı.
Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz.
Gole gidiyor Sait. Sait.
Şeyi bozdum birader, dur. Şeyi bozdum, bilgisayarı bozdum, bir tane koydum. Bu neydi?
Şampiyonluğu bu akşam...
Barbie, let's go party.
Şuna bak be. <laughs> Hareketlere bak. <laughs> Neredesiniz? Neredesiniz? Bro.
Travailler sur Canayade.
Yes sir. Nice.
Yeah, bro, see you later, yeah? In a bit.
Arabanın istop etmesi birader, aura eksi bin. Tatsız. Oo, tatsız. Oo. Keyfim kaçtı birader. Büyük keyfim kaçtı. O yerdeki zıplama neydi ya? Oo birader. Tanıyorum şu an ama. Oh, <laughs> bu nasıl bir görüntüdür ya? Herkes ağlıyor ama.
And the destiny of the Champions League falls onto the shoulders of Real Madrid's greatest ever goal scorer, Ronaldo, to win the Champions League.
Atletico Madrid.
And he does now!
Aura'nın oğlu birader.
The greatest player in history.
Uf, tüylerim diken diken oldu harbi, dikeldi hepsi. Her şey dikeldi vücudum. Her şey değil.
They need a goal, Cristiano Ronaldo.
Made a number that's a hundred and sixty feet. They say he keep on evolving. How you so steady with it? They say he had pockets swollen. You gotta show me this shit. Better say how.
Stop.
Dur dur.
Zoom in.
Yaklaş.
Superman. No, it's impossible.
Superman. Bu imkansız.
Someone's cosplaying?
O ölmüştü falan diyor. Birileri diyor cosplay'ini yapıyor falan filan. Hayır bu o diyor.
Maybe C G I.
It is not C G I. You didn't
O olamaz diyor.
What do you mean?
Ama Homelander onu fark etti.
I don't understand. Where has he been?
Ama fake sahne yani.
This is because today is the day.
Because today is the day I save your scared. Superman'den güçlü bir karakter var mı birader? Homelander'da olsan Superman geldi mi kaçacak delik ararsın pislik. Oo, tatsız. Arkadaşların kapıyı sana açması. Bu gerçekten havalı bir his ha. Çantan açık gezmek.
Kardeşim flash. Flash açık birader. Vay. Bunu yapabilen var mı aranızda? Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara aura yaz ve yüksek auranı göster. Saygılar.
Sizlere bazı uyarılarım var.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Oo. SpongeBob Patrick. Vay canına, havalı adamsın ha. Şişeyi yere attığı için biri sesleniyor birader ha. <laughs> Ay çok tatsız. Terminator. Fena. Oh Frank. Rambo. Rambo. Yes. Yürü Boyka. Yes. Ee, Draco muydu? Yes bro. İzledim hepsini. Aura. Messi. Yapma be Ronaldo. <laughs> Kamera tam çekerken yaşanan saçmalığa bak. Bu ne? O sadece bir kedi, evet. O sadece bir kedi. Mi acaba? Bekle. Ne? Batcat. Ronaldo.
Oh, you see that tire kicker right there? He's all yours.
Hmm.
Hmm.
I don't know. I, I,
I got a thousand bucks says you can't sell him.
Bin dolar iddiaya girerim ki onu satamazsın.
Oh, let me in on that action.
No, let's just make it three.
Three.
Three G's.
All right, you guys are asking for it.
I'm telling you, boys, from this day forward, we own that guy.
There we go. The brush off.
That's
the brush off. Okay. <laughs> We got you.
Are you okay?
You walk face first into that buzzsaw.
Money on my desk by the end of the day. No checks.
No check.
That, that's not possible.
Mister Murray owns the dealership.
I just bought one of my own cars. And the worst part is, I paid sticker.
Artı dokuz yüz doksan dokuz aura. Helal. Aa. E işte. <laughs> Bağcıklarını bağlıyor, arkadaşları gidiyor mu? Eksi iki bin üç yüz on iki aura. Ey, o horoz kendini insan sanıyor kardeşim. <laughs> Tipe bak. Oh my god. Aura nedir? Heykel gibi durmuş birader.
Topu kazandı, kazandırdı Kaan Arda, Arda kaleye baktı. Arda! Arda! Süper gol! Süper gol! Arda Güler! Harika! Harika!
Çekim yapmalarını istemiyor herhalde. Aga be, çıkmaz sokak. Tatsız. Efsane ve aura. Bu Rocky olması lazım. Rocky filmi. Çok değişik bir hikayesi var bu adamın, araştırmanızı tavsiye ediyorum. Sylvester Stallone'du galiba ismi.
Pis gaza geldim birader. Ünlü bir boksör bütün halk peşinden koşuyor. Vay canına. Gerçekten ulaşılmaz bir aura olmalı. Diğer insanlar palyaço görünce nasıl tepki veriyor? Bunu da izlemiştik sanırım. O adam. <laughs> Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sesim biraz kötüydü çünkü hastayım, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Eğer otuz bin beğeni gelirse bu seri olmasa da buna çok yakın bir seri çekeceğiz. Öpüyorum, bay bay kardeşim.